Baştan mı?
Devam ediyoruz.
Tamam.
Sesli.
Evet. Birinci maddeyi iki milyon liradan vermiş bulunuyoruz. Rabbimden bereketler niyaz ediyoruz. İki. Mülkiyeti belediyemize ait Sakarya ili Adapazarı ilçesi Korucuk Mahallesi bin yedi yüz kırk dokuz ada beş nolu parselde bulunan beş yüz metrekare yüz ölçümlü arsa vasıflı taşınmazın iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk beşinci maddesine göre açık arttırma usulüyle satışı işi ihalesi muammen bedel bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin liradan açıyorum. Katılımcı bir tane var. Melih Sınırcı, sizsiniz yine.
Evet.
Ee, kıymetli kardeşim, bunu da iki milyon lira yapmak istiyoruz.
Tamamdır başkanım.
Allah bereketinizi çoğalsın.
Amin. Ne demek inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Onun da imzalarını lütfen alalım.
Ben bu şekilde
Buyurun. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Üç. Mülkiyeti belediyemize ait Sakarya ili Adapazarı ilçesi Korucuk Mahallesi bin yedi yüz kırk dokuz ada kırk bir nolu parselde bulunan beş yüz nokta on altı metrekare yüz ölçümlü arsa vasıflı taşınmazın iki bin seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk beşinci maddesine göre açık arttırma usulüyle satış işi ihalesi muammen bedeli bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin altı yüz on altı T L'den açmış bulunuyorum. Katılımcılar bir tane gözüküyor.
Evet.
Melih Sınırcı Beyefendi. Ee, bizi iki milyon bizi hiçbir şekilde kırmadığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
iki milyon yaptık gene başkanım galiba.
Ee, bizim amacımız Mutlu Işıksu'yla birlikte Adapazarı'nı her bir kuruşunu santim santim değerlendirerek çok daha modern ve Sakarya'nın en güzel ilçesi haline getirmek. Bunun için de çalışan başkan ve başkan yardımcılarımıza, bürokratlarımıza, çalışanlarımıza meclisimiz adına tekrar teşekkür ediyoruz. Dört. Mülkiyeti belediyemize ait Sakarya ili Adapazarı ilçesi Korucuk Mahallesi bin yedi yüz altmış altı adı sıfır beş metrekare yüz ölçümü. Arsa vasıflı taşınmazın iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk beşinci maddesine göre açık arttırma usulüyle satışı işi ihalesini açmış bulunuyorum. Muammen bedel üç milyon sekiz yüz bin yüz kırk iki lira elli kuruştur. Katılımcı bakıyorum bir tane Melih Sınırcı Beyefendi.
Değerli Melih kardeşim,
Bunu nasıl yapacağız başkanım şimdi?
bunu nasıl yapacağız? Bunu en güzelini yapacağız. Biz biliyorsun en güzeli için uğraşıyoruz. O yüzden yuvarlak rakamları seviyoruz. Bunu da nasipse dört milyon lira olarak bağlıyoruz.
Tamam.
Sizi de böyle davet ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun hepimize başkanım.
Rabbimden verdiğiniz her kuruş kadar size yüksek yüksek bedelli bereket nasip etsin istiyoruz.
Amin. Hepimize inşallah başkanım.
İhalemizi sonuçlandırmış bulunuyoruz.
Kavuşmak nasip olsun.
Dört adet e, maddeye katılım gösteren bir adet katılımcımız Melih Sınırcı e, üst düzey rakamlardan, belediyemizin yüksek rakamlarından e, tekliflerimizi kabul ederek hep birlikte ihalemizi sonuçlandırmış olduk. Allah bereketimizi çoğaltsın. Hayırlı, güzel bir gün diliyoruz tüm Adapazarlılara. Saygılarımızla.
Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Melih hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun başkanım.
Tanışmış olduk. Bereketli bayram.
Çok sağ olun.